Merhaba sevgili yıldız yolcuları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki bin yirmi beş Haziran ayının enerjilerine en fazla uyum sağlayacak ve adeta hayat onlara torpil geçiyor dedirtecek burçları konuşacağız. Bu burçlar için sadece para değil, aynı zamanda aşk, ilişkiler, kariyer ve ruhsal gelişim alanlarında da olumlu etkiler çok güçlü. Çevrenizden duyacağınız cümleler şu şekilde olabilir. Ne yapsa oluyor, her şey onun lehine işliyor. Eğer bu burçlardan biriysen Haziran ayında sadece izleme değil, harekete geçme zamanı. Hazırsanız yıldızların rehberliğiyle Haziran ayında kıskanılacak burçlara geçiyoruz. Ama başlamadan önce bir hatırlatma. Eğer burcun burada yoksa lütfen üzülme, yıldızların döngüsü sürekli değişiyor. Senin zamanın da mutlaka gelecek. Birinci İkizler Burcu. Haziran senin mevsimin sevgili ikizler. Güneş senin burcunda ilerlerken adeta evren seni sahneye çağırıyor. Bu ay boyunca enerjin yüksek, zihnin açık ve iletişim gücün zirvede olacak. Sosyal çevrende dikkatleri üzerine çekiyorsun. Yeni insanlarla tanışmak, projeler başlatmak, eğitim ya da medya alanlarında öne çıkmak için harika etkiler alıyorsun. Maddi anlamda ise beklenmedik sürpriz gelirler, hediyeler ya da iş fırsatları söz konusu olabilir. Çevrendekiler seni kıskanmakla kalmayacak, nasıl bu kadar parladığını anlamaya çalışacak. İkinci Aslan Burcu, Haziran ayı aslanlar için resmen bir sahne. Venüs'ün de etkisiyle çekiciliğiniz ve karizmanız bu ay tavan yapıyor. Özellikle aşk hayatınızda gelişmeler yaşanabilir. İlişkilerde ilgi görme, değerli hissetme, hatta geçmişte sizi göremeyenlerin yeniden kapınızı çalması mümkün. Kariyer açısından ise Haziran ortasında alacağınız bir teklif ya da övgü sizi bir adım yukarı taşıyabilir. Girdiğiniz her ortamda bu kim böyle parlıyor dedirteceğiniz bir dönem gözler üzerinizde olacak. Üçüncü Yay burcu. Sevgili Yay, bu ay senin için özellikle yeni başlangıçların ve içsel ferahlığın zamanı. Jüpiter'in de seni desteklemesiyle ruhsal olarak çok güçlü bir hale geliyorsun. Eğer eğitim, seyahat, medya, sosyal medya, yurt dışı gibi alanlarda bir hedefin varsa harekete geçmek için mükemmel bir dönemdesin. Özellikle ayın ikinci yarısında tesadüf gibi gelen ama aslında tamamen evrenin sana sunduğu bazı fırsatlar yaşayacaksın. Hem çevren hem iç dünyan iyi ki bu adımı atmışım dedirtecek olaylarla dolacak. İnsanlar sana bakıp bu kadar şanslı olamaz diyecek. Dördüncü Boğa burcu, Haziran ayında boğalar için hayatın güvenli alanı maddi konular oluyor. Para akışı hızlanıyor. Yeni bir iş teklifi, beklenen bir ödeme ya da sürpriz bir kazanç gündemde olabilir. Ayrıca estetik ve güzellik temaları da sizin için aktif. Kendinize bakım yapmak, dış görünümünüzde değişiklikler yapmak sizi bu ay çok iyi hissettirecek. İlişkilerde ise daha sağlam ve güven veren bağlar kuruyorsunuz. Bu ay boğalar hem istikrarı hem de keyfi yaşıyor. İşte bu yüzden kıskanılıyorlar. Haziran ayı bu dört burç için gerçekten parıldamakla kalmıyor, çevresine de ışık saçmak anlamına geliyor.
Ancak unutmayın, astroloji size e, olasılıkları gösterir. Fırsatları değerlendirmek, hareket etmek ve kendi enerjinizi ortaya koymak ise sizin elinizde. Eğer bu burçlardan biriysen ya da yükselenin bu burçlardansa Haziran'da büyük adımlar atabilirsin. Aşağıya yorumlara hazırım yaz ve yıldızlara açık olduğunu göster. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutma. Her zaman dediğim gibi yıldızlar yolunuzu aydınlatsın.